Hedefi başarı olanların programı Hedefe Doğru'dan herkese merhaba. Artık YKS'ye hazırlık sürecini geride bıraktık. Bundan sonraki süreçte de Hedefe Doğru programıyla yanınızdayız genç arkadaşlarım ve tabii ki kıymetli anne ve babalar. Sizler de bizlere ulaşabilirsiniz. 0505 756 02 31 WhatsApp hattımız. hedefedogru@trt.net.tr'de e-posta adresimiz. Evet, YKS hazırlık sürecini geride bıraktık. Bundan sonra farklı bir süreç sizleri bekliyor. Acaba kaç net aldım? Başarı sıralamam ne olacak? Anne ve babamın başarı puanıma acaba bakış açısı nasıl olacak gibi endişeleriniz olacak, heyecanınız da artacak. İşte bugün size nefes aldıracak bir program yapacağız. Hedefe Doğru programında alanında uzman isimler yine stüdyomuzda. Hemen kendilerini takdim etmek istiyorum. Evet, stüdyomuzda çocuk gelişimi uzmanı Emine Ergün var. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve eğitim ve kariyer uzmanı İsmail Yolcu yine bu hafta tavsiyeleriyle bizimle olacak. İsmail Hocam hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk sevgili Burçak.
Evet, büyük bir süreci geride bıraktık. Zorlu bir süreç diyoruz biz bu sürece. Zorlu sürecin bir kısmı bitti. Bundan sonraki süreç de zorlu olacak mı?
Asıl bundan sonrası daha önemli, zor kelimesinden ziyade önemli kelimesini kullanayım. İşte artık finaldeyiz diyorum ve hepsini az sonra hep birlikte cevaplandıralım.
Evet, programa şöyle başlayalım aslında. Çok büyük bir emek verdiler ve emeklerinden dolayı tebrik edelim. Yani sonuç ne olursa olsun bugüne kadar büyük emeklerle geldiler. Emek olmadan başarı da olmaz. Hepsini tek tek tebrik ediyoruz ve umarız istedikleri bölümlere, hedeflerine ulaşırlar. Evet Emine Hocam, sizi takip edenler bilirler. Konuları canlandırarak anlatma tarzınız var. Çok da seviliyor.
Hı hı. Evet.
Şimdiki sorumuzu böyle anlatalım mı Hedefe Doğru izleyicileri için?
Tabii ki seve seve.
O zaman evet, günün en önemli sorusu gelecek. Ailelere bir tavsiye isteyeceğiz sizden. Aileler çocuklarından belli beklentilerle ilerliyorlar sınav süreçlerinde. Belki de kendi hedeflerini onlarda görmek istiyorlar. Siz işin yanlışını bize kendi kameranıza bakarak anlatın, doğrusunu konuşalım.
Tabii ki. Benim oğlum doktor olacak. Bak ellerine, tam cerrah elleri ellerin. Ben doktor olmayı çok istiyordum ama olmadı. Ben yapamadım oğlum ama sen yapacaksın. Çok iyi bir doktor olacaksın. Annene de bakacaksın, anneannene de bakacaksın. Bütün Türkiye seni konuşacak. Ben inanıyorum tıp fakültesini kazanacak benim oğlum. Aslan oğlum benim.
Diyoruz.
Evet, hep böyle diyoruz değil mi İsmail Hocam?
Ama acaba çocuklar ne diyor bu duruma? Onu konuşmak <laughs> lazım.
Hayallerin temelinde de nedense hep sağlık alanı var.
Evet, çünkü bizim için meslek söz konusu olduğu zaman anne babalar gözünden belli başlı meslekler var. Biraz oralara odaklanıyoruz ama çocuklarımızın hayalleri var, idealleri var, yetenekleri var. Dolayısıyla daha geniş bir çerçeveden bakmak lazım. Çocuklarını iyi tanıyan ebeveynler onların hayallerini, ideallerini ve yeteneklerini de bildikleri için buna göre de bir yol çizmeleri için onlara rehberlik ediyorlar.
Peki nasıl yaklaşmalılar? Şimdi bu söylemler yanlış dedik.
Hı hı.
Nasıl bir temas kursunlar gençlerle?
Şimdi ortada sonuçta sayısal bir başarı da olacak, bir puan olacak. Bu puana göre yapılacak bir takım tercihler olacak. Çocuklarımızın da bir takım idealleri var. Bazen biz çocuklarımızın ideallerini çok doğru bulmayabiliyoruz, basit görebiliyoruz ya da bizim kafamızdaki bir takım ideallerle uyuşmayabiliyor. Ama burada önemli olan o çocuk o kadar yıl o fakültede okuyacak. O çocuk o mesleği sonrasında icra edecek. O yüzden bizim bakış açımız birazcık daha çocuk odaklı olması gerekiyor. Elbette ki gerçeklerden de sıyrılmayacağız. Belli gerçekler çerçevesinde de bir yol haritası çizeceğiz çocuğumuza. Ama öncelikle şunu bilmemiz lazım. Benim çocuğum nelerden hoşlanır, neleri yapabilir, neleri yapmak istiyor? Bu çerçeveyle birlikte çocukla birlikte karar vermek, çocuk adına karar vermek değil ya da kendi ideallerimizi ön plana koyup ben yapamadım sen yap. Bak sen burayı kazanırsan baban çok mutlu olur. İşte şu çok sevinir deyip çocuğun omuzuna duygusal bir yük yüklemek de değil. Acaba çocuk ne istiyor? Birlikte karar vermek.
Evet. Çocuk ne istiyor ve biz ne anlıyoruz değil mi Emine Hocam?
Evet.
Sizin yine <laughs> söylemlerinizden birisi. İsmail Hocam, meslek seçimi çok önemli bu hususta.
Çok.
Yani bundan sonraki hayatlarında çünkü o meslekle devam edecekler ve sevilmeden yapılan işte başarı herhalde beklenemez. Ne dersiniz siz de bir uzman gözüyle?
Yani sınav geliyor, geçiyor. Üniversite 4 yıl ya da tıpsa 6 yıl ama geriye kalan koskoca bir 44 yıl var. İşte o 44 yılı mutlu bir şekilde yaşamak, insanlığa faydalı yaşamak, her şeyden önemlisi keyif almak için doğru meslek seçimi sınavdan daha önemli diyorum ben.
Ki biz buna tercih döneminde bolca yer vereceğiz. Tercih konusunda da arkadaşlara rehberlik etmeye çalışacağız. Şimdi sonuçların açıklanmasına daha zaman var. Tercih dönemine de vaktimiz var. Peki tam da bu dönemden önce arkadaşlara ne tavsiye edelim?
Sevgili öğrenciler, bir kere artık YKS bitti. YKS'nin o ceza sahası içinden bir çıkalım. Maç bitti ve maçtan sonra istatistikler, kendi istatistikleri neler olabilir? İşte matematikten kaç net yaptık, Türkçeden, fizikten, kimyadan netlerini hepsi çıkartıyor zaten. Sınavdan çıkan her öğrenci ne yaptığını yapmadığını bildiği için Netler üzerinden önce bir yoğunlaşacaklar. Önceki yıllarda işte Hacettepe Tıp kaç netle almış, Ankara Hukuk kaç netle almış gibi çalışmalara başlayacaklar ama burada birinci yapacakları şey 2023 yılı ve önceki iki yılla birlikte Gök Atlas'ın harika bir hizmeti var. YÖK'ün sunduğu gökatlas.gov.tr. Bu site üzerinden kendi netleriyle en azından bağdaşık olarak bir şey fikir edinebilirler. Ama unutmasınlar ki ÖSYM her netin karşılığında bir puan ilan edecek. Ama unutmasınlar ki biz tercih uzmanları tercihleri yaparken ne netlere bakıyoruz ne puanlara, başarı sırasına bakıyoruz. İşte başarı sırası da sınav sonucu açıklandığında ortaya çıkacak olan bir şey. Yapmaları gereken başkaca ne var dersen, önceki yıllardan o bölümlerden mezun olan öğrencilere ulaşabilirler. Halihazırda okuyan öğrencilere ulaşabilirler ama benim burada ısrarla uzak durun dediğim bir kesim var ki biz maalesef milletçe bir işi yapana o işi sorduğumuz zaman biz genelde hep olumsuz tarafını bahsederiz. Aman bu işte yapılır mı der mesela bir eczacı, bir hukukçu. O yüzden sevgili gençlere söyleyeceğim şey, o işi yapanlardan ziyade o işin önümüzdeki sürecini de birazcık daha değişen dönüşen dünyayla birlikte hayal kurarak kendilerini o mesleğe yakıştırmaları onlara büyük bir enerji katacak.
Evet, hayal çok önemli değil mi? Önce hayal ediyoruz. Zaten hedeflerine de bu hayallerle ilerliyorlar. Teşekkür ediyoruz İsmail Hocam katkınız için.
Rica ederim.
Yine en çok merak edilen sorulardan birini Emine Hocama yönlendirmek istiyorum. Kıyas diyeceğim hocam.
Evet.
İfadelerinizi görmek istiyorum. Çünkü <laughs> hiçbirimiz kıyaslanmayı sevmiyoruz ama nedense hep çocuklarımızı başkalarının çocuklarıyla kıyaslıyoruz. Bunu belki de istemeden yapıyoruz. Öğrenilmiş bir durum belki de. Eminim ki gençler de kıyaslanmayı sevmiyorlar. Ne diyeceksiniz uzman gözüyle Emine Hocam? Kıyaslamalı mıyız? Özellikle de böyle önemli bir sınav sonrasında.
Şimdi biz kıyaslamayı bir motivasyon aracı gibi kullanıyoruz çocuklarımızın üzerinde. Sanki çocuğumuzu başka bir çocukla kıyasladığımız zaman çocuğumuz motive olacak ve evet ben de yapmalıyım gibi bir şey yüklenecek çocuğa ve harekete geçecek zannediyoruz. Halbuki kıyaslanan çocuk öfkeleniyor. Öfkesi iki şekilde ortaya çıkıyor. Bir, kıyaslandığı kişiye öfkeleniyor. Bu kardeşi olabilir, ablası olabilir, bir arkadaşı olabilir. İki, onu kıyaslayan kişiye, yani annesine babasına öfkeleniyor. Böyle olduğu zaman aslında bizim o niyetimiz motivasyondu, çocuğu ateşlemek ve harekete geçirmekti. Ama tam tersi bir etki yaratıyor. Çocuğumuzda yavaş yavaş kopmalar başlıyor ve artık daha da fazla mücadele etmeyi tercih etmiyor. Dolayısıyla kıyaslanmak bir motivasyon aracı değildir. Biz de hoşlanmayız. Yetişkinler de sevmez aslında kıyaslanmayı.
En basit örneği bir yemek yaptığımız zaman eşimiz annem daha güzel yapıyor dediği zaman olay çıkarırız. Çocuklar için de aynı şey geçerli. O yüzden biz çocuğumuzu kendi gerçekliği içerisinde değerlendireceğiz ve çocuğumuzun üzerine duygusal herhangi bir yük yüklemeden, kıyaslamadan biz ondan ne bekliyoruz ve demin de söylediğim gibi o aslında ne istiyor? Bunlarla birlikte ilerleyebiliyor olmamız lazım. Eğer çocuğumuz kendini kıyaslarsa, bazen böyle durumlar da olabiliyor. İşte bak onun çocuğu şunu kazandı, falancanın çocuğunun puanı böyle geldi derse, her çocuk kendine özel, her çocuk biricik. Senin de bir puanın var, sen de çok emek verdin deyip çocuğumuzun da kendini kıyaslamasına da izin vermememiz gerekiyor.
Evet, Emine Hocam beni şimdi yıllar öncesine götürdü. Yaşım ortaya çıkmasın, kaç yıl olduğunu <laughs> söylemeyeceğim. Biz de yaz tatili döneminde üniversite sonuçlarını öğrenmiştik. Yazlıktaki benden daha başarılı olan arkadaşlarımın sonuçları karşısında ne kadar üzüldüğümü dün gibi hatırlıyorum hakikaten.
Evet.
Yani bu aslında bir başarı göstergesi de değil.
Değil.
Herkesin hedefi başka, herkesin yerleşeceği bölüm başka ve herkes kendi alanında ilerliyor aslında ama o dönemki Burçak'a gelin de bunu anlatın. Öyle değil mi İsmail Hocam?
Kesinlikle.
Evet, meslekler, tercihler bunlar da kıyaslanıyor. Ne diyelim bunlarla ilgili?
Dilersen haftanın istatistiğine de bağlayarak cevap vereyim. Tabii ki bölümler, meslekler hepsi iç içe geçiyor tercih döneminde. Ama unutmasın ki sevgili anneler, babalar, üniversite sınavından bir tık önce liselere geçiş sisteminde LGS sınavı var. O sınavda %0.1'lik dilime giren öğrencilerin tamamı yine üniversite sınavında %0.1'lik dilimde netice almıyorlar. Çok önemli bir bilgidir bu. Peki üniversite sınavı sonuçları bize ne gösteriyor dersek, 2023 yılında haftanın istatistiğinde geçen yıl yerleşen adayları incelediğimizde ilk 5 tercihi inceledik. Sadece adayların %24.88'i birinci sıradaki tercihlerine yerleşmişler. İkinci sıradaki adayların yerleşme oranı %14.42, 1 ve 2'yi topladığımız zaman %40 bile yapmıyor. İlk 5'i topladığımızda da %64.83. Yani adaylar aslında ilk birinci tercihi baz aldığımız zaman %75'i kimse ilk tercihine yerleşmiyor. İlk 5 tercihi topluyoruz, yine %65 yapıyor. İşte bu kıyaslama bu tercih döneminde en çok belki de ortaya çıkan yanlışları doğuruyor. Öğrenciler kendi hayallerini, kendi yeteneklerini göz önüne alarak tercih yaparlarsa, tabii ki bunda puan ve başarı sırasıyla birlikte en azından hem okurken keyif alırlar hem de sonraki 44 yılda da çok keyifli bir hayatları olur.
Bu tablodan şunu mu anlamalıyız? <clears throat> Yani mahalle baskısıyla gelmez diye düşündükleri bölümleri bile sırf puanları yüksek diye ilk tercihlerine yerleştiriyorlar. Hadi geldi ne olacak?
İşte geldikten sonra önceki programlarda Hedefe Doğru'da birçok defa ele aldığımız gibi yaklaşık 700 bin öğrenci ya üniversite öğrencisiyken ya da üniversite mezunu olarak tekrar sınava giriyorlar maalesef.
Evet, mutsuz oluyorlar çünkü.
Kesinlikle.
Şimdi Emine Hocam, bizim bir köşemiz var. Öğrenci arkadaşlarımızın sorularını sizlerle buluşturuyoruz. Bakalım bu hafta bizlere ne sormuşlar? Öğrenci sorularımız gelsin.
Merhaba, ben Ayşegül Akdoğan. Sorum şöyle. Günümüzde meslek anlamında iş bulmak ve kazanç sağlamak çok zorlaştı. Gelişebileceğini düşündüğünüz ve önerdiğiniz geleceğin meslekleri nelerdir?
Merhaba, ben Ülüfer İrem Bektaş, 12. sınıf öğrencisiyim. Sınavda başarısız olup ailemi üzme kaygısı yaşıyorum. Bunun üstesinden nasıl gelebilirim?
Evet, öğrenci arkadaşlarımızın sorularını ben hemen sizler için tekrar yenileyeyim. İsmail Hocam, çok merak edilen bir soru. Dedik işte mutluluk dedik ama mutluluk bir noktada paraya, kazanca da bağlanıyor. Çünkü hayatın bir gerçeği, kazanç kapısı meslekler. Arkadaşımız şöyle sorar. Günümüzde iş bulmak, kazanç sağlamak çok zorlaştı. İleride gelişebileceğiniz düşündüğünüz bölümler, meslekler var mı?
Çok güzel bir soru. Öncelikle sevgili öğrencimizi tebrik ediyorum. Çok ince bir orada cümle, kelimeler geçiyor. Geleceğin mesleği. Ben burada hep şunu söylerim. Yani geleceğin mesleği peşinde koşmak çok büyük hatalara yol açıyor. Bunun yerine geleceğin insanı olsun sevgili öğrenciler. İletişim becerilerini en üst düzeyde geliştirsinler. Analitik düşünce, dijital beceriler, bunlar hep olsun. Ama işte tıp mı seçeyim, hukuk mu, finans mı gibi böyle bölüm bazlı düşünmek yerine artık sektör seçmek çok daha sağlıklı seçimlere götürür. Mesela enerji sektörü, mesela lojistik, mesela finans. Eğer sektörde karar kılarsak işte ne dedik? Enerji. Bunun içinde endüstri mühendisi de giriyor, elektrik elektronik mühendisi de giriyor, birçok bölüm giriyor. Bölüm bazlı yerine sektör bazlı eğer öğrenciler düşünüp ona göre kendilerini de oraya yerleştirdikleri anda hata payımız en aza iner.
Evet. Şimdi diğer soruyu da hemen Emine Hocama aktarayım. Sınavda başarısız olup ailemi üzme kaygısı yaşıyorum. Az önce söylediniz aslında. Çocuklarımıza maalesef duygusal olarak ağır bir yük yüklüyoruz.
Hı hı.
Ne diyeceksiniz öğrenci arkadaşımıza?
Şimdi konumuz YKS ama aslında bu tarz konuların temeli erken çocukluk dönemine kadar dayanıyor. Çünkü biz o dönemden itibaren çocuklarımızı güçlendirmek için bir takım cümleler kullanıyoruz. Fakat bu cümleler çocuklarımızda farkında olmadan bir kaygı ve baskı yaratabiliyor. Örneğin işte çocuklarımıza diyoruz ya, sana çok güveniyorum.
İnanıyorum sana. Çok iyi şeyler başaracağını biliyorum. Bunları söylerkenki amacımız çok iyi, çok pozitif. Ama çocukta şöyle bir etki yaratıyor bu. Bana çok güveniyorlar. Benden çok iyi şeyler bekliyorlar. Bu tarz cümleler yerine aslında biz çocuğumuzu büyüttüğümüz süre içerisinde ben elinden geleni yaptığını biliyorum. Çok emek verdiğinin farkındayım. Çok çalıştın. Elbette ki bunun bir karşılığı olacak. Umuyorum gönlündeki şey olur. Çok daha soft bakın, çok daha yumuşak, çok daha çocukla birlikte yürüdüğünüz bir yol. Böyle ilerlediğimiz zaman zaten çocuklarımızda anne babamı mutlu edeceğim kaygısı oluşmuyor. Ama eğer böyle bir kaygı oluşmuşsa çocuklarımızda, benim onlarda en büyük tavsiyem şu: bunu anne babalarıyla konuşsunlar. Açık iletişim her zaman çünkü yolları da açan bir şey. Ben kaygılanıyorum, sizi mutlu edememekten kaygılanıyorum dedikleri zaman anne baba eğer onları rahatlatıp da hayır biz zaten çok mutluyuz. Senin gibi bir evladımız olduğu için çok mutluyuz. Senin bu yolda ne kadar emek verdiğine biz şahidiz. Gelecek sonuç da bizim sonucumuz, birlikte başardığımız bir şey deyip de sahiplenici bir dil kullanırlarsa zaten çocuklar rahatlayacaklar.
Evet Emine Hocam, bunu biraz daha açalım istiyorum. Çünkü YKS'yi geride bıraktık diyoruz sınav olarak ama aileler sınavı geride bırakmıyorlar.
Evet.
Bunu biraz daha detaylandıralım mı? Sınavdan çıktı gençlerimiz. Önümüzdeki haftalarda ne yapsınlar? Sosyal hayata mı karışsınlar? Aileleriyle nasıl bir iletişim kursunlar? Neler tavsiye edersiniz bu süreçte?
Artık normalleşme sürecine geçmemiz lazım. Tıpkı pandemiden çıkıp nasıl normalleşelim diye bir çaba sarf ettik. Sınav bittikten sonra da şu anda herkes gibi biz de sınav sonucunu bekleyeceğiz. Gelecek puanı bekleyeceğiz. Dolayısıyla normal hayatımıza, sosyal hayatımıza dönmemizde hiçbir problem yok. Yani çocuğumuz arkadaşlarıyla gezmek isterse, sinemaya gitmek isterse, alışveriş yapmak isterse, hatta küçük bir tatile çıkmak isterse çocuğumuzu sınav sonucuna endeksleyip de hayır, bekle, dur, bir şey yapmayalım dediğimizde o gerginliği arttırıyoruz. Birazcık daha rahatlamamız lazım. Hatta en başta biz anne baba olarak rahatlayacağız. Çocuğumuz bize acaba ne olacak, sonuç ne gelecek, acaba ben nereyi kazanacağım gibi sorular sorduğu zaman bakalım bekliyoruz, biz de senin gibi bekliyoruz deyip konuyu değiştirebiliriz. Onun sevdiği faaliyetleri birlikte yapabiliriz. Çünkü çocuklar dünyaya bizim gözümüzden bakarlar. Yaşı kaç olursa olsun. Bu okul öncesi de olsa, ilköğretimde olsa, bu çağ, YKS çağı çocuğu da olsa bizim gözümüze bakar. Benim gözümde o kaygıyı görürse zaten o da kaygılanır. Ama benim rahat olduğumu görürse o da rahatlar ve biz birlikte süreci takip ederiz.
Yani aile içindeki gündemi de değiştirmek lazım artık.
Tabii ki.
Evet İsmail Hocam, şimdi belki bu soru için çok erken. Tercih dönemine daha var, sonuçların açıklanmasına da var ama şimdi çok erken bile olsa seneyi düşünen öğrenci arkadaşlarımız var. Ben tamam bu sene yapamadım, istediğim yer gelmeyecek. Az önce söylediniz, netlerini 3 aşağı 5 yukarı biliyorlar artık.
Tabii biliyorlar.
Ne yapsınlar? Mezun öğrenci gerçeği gibi bir gerçek var. Onlara ne önerirsiniz?
Yani yüz binlerce öğrenci şu anda, yani 3 milyon sınırında bir öğrencinin sınava girdiğini varsayarsak, yüz binlerce öğrenci şu anda daha sınavın çıkışında ben seneye bıraktım dedi bir kere. Bunu biliyoruz biz. Her yıl diyorlar. Bir kere ilk yapacakları şey bir an önce hemen YKS'den uzaklaşsınlar demiştik az önce. Şimdi bu yaz aylarını fırsata çevirsinler. Eksikliklerini en iyi onlar biliyorlar. Nerede kaybettiler, hangi soruda, hangi konuda, ünitede biliyorlar. Peki yeniden ne alacaklar? Kitap alacaklar. Matematik soru bankası, fizik soru bankası, kimya soru bankası. Hangi kitabı alamayacaklar? Tecrübe kitabını. İşte bugün bu sınavdan sonra artık tecrübe kitaplarını kendi yazmış oldular. Yaptıklarından çok yapamadıklarını, ne yapmadıklarını en iyi onlar biliyor. İşte bugünkü bu sınavın devamındaki tecrübe kitabı, emin olun o kitabın yazarı kendileri, bu kitap doğrultusunda devam etsinler ve muhakkak bu yılın sorularını çok iyi etüt etsinler, analiz etsinler. Çünkü aradıkları bütün doğru cevap o satırların arasında gizli.
Hemen başlamasınlar ama, öyle değil mi?
Önce tabii ki dinlensinler.
Biraz dinlensinler, yaz döneminde biraz tatil yapsınlar.
Şöyle sınavı anne olarak gözlerinden anlıyorum. Ya şöyle, sınavı iyi geçen de, istediği gibi geçmeyen de bir kere herkes bir dinlensin, bir kendine gelsin. Sonraki süreçte zaten kimse sınırsız ders çalışmıyor. Önceki yılların Türkiye birincilerin açıklamalarında hep şu yazar. Ben dinlenme zamanı çok iyi dinlendim. Bak çok, gece gündüz ders çalıştım diyen ben bir tane Türkiye birincisi görmedim. Ama oyun da oynadım, basketbolda oynadım diyen o kadar çok birinciye denk geldim ki. Onlarca.
Zamanı verimli kullanan aslında kazanabiliyor diyebiliriz değil mi?
Evet.
Açık ve net bir şekilde.
Çalışma planı, plan, program, disiplin.
Peki hedefini henüz belirleyememiş gençlerimiz var. Onlara ne diyelim?
Vallahi o öğrenciler şu anda en çok birbirlerinden etkileniyorlar. Hedefini belirlemeyen öğrenciler, sevgili hocam az önce bahsetti, sihirli kelime orada kıyas. Kıyasa aldırmadan kendi yeteneklerine, kendi hayallerine odaklanacaklar ama bizim öğrenciler maalesef en çok birbirlerinden etkileniyorlar. İşte Arzu endüstri mühendisi olacakmış, acaba ben de mi onu okusam? İşte Ali acaba hukuk ya da siyaset bilimi arasında gidip geliyor. Birazcık da tıpkı birazcık da borsa gibi herkes birbirinin tercihlerini de takip ediyorlar.
Evet.
İsmail Hocam, bugün stüdyomuzda Emine Ergün gibi çok değerli bir uzman ismimiz var. Onun tavsiyelerinden de bolca istifade etmek istiyoruz. Özellikle ailelere yönelik çok doğru tespitleriniz var Emine Hocam. Şimdi YKS'den bahsediyoruz ama aslında sizinle konuştuğumuz konular hep geneli ilgilendiriyor.
Evet.
Herkes bu anlamda kendisine bir şeyler çıkarabilir. Çünkü az önce de söylediniz, çocuk anne babanın gözünde hep çocuk. Kaç yaşında olursa olsun.
Hı hı.
Ve bu çocuğa karşı yaklaşım çok önemli. Bir uzman olarak size gelen danışanlarınızdan da edindiğiniz bilgileri değerlendirecek olursanız, ailelere şöyle 5 tane madde sayın desem, neleri yapsınlar, neleri yapmasınlar? Sizin önceledikleriniz nelerdir? Neler aktarırsınız?
Bütün anne babalar çocuklarını çok seviyorlar ve çok kıymet veriyorlar. Ama asıl önemli olan çocuklarını iyi tanımaları. Burada tanıma kısmında sadece çocuğun yeterlilikleri değil, daha zayıf olduğu alanları da doğru bilmek lazım. Çünkü bir çocuk güçlü ve zayıf alanlarıyla birlikte ele alındığı zaman o çocuk için doğru yol haritası çizilebilir. Çocuklarıyla birlikte yol alsınlar. Biz hep deriz ki anne baba çocuğuna rehberlik etmeli. Bu rehberlikte her zaman çocuğun önünden gitmeyeceğiz. Bazen yanında duracağız, bazen önüne geçeceğiz, bazen arkasına geçeceğiz. Çocuğumuz her zaman şunu bilecek: annem babam ne olursa olsun benimle birlikte. Hataları olacak mı? Elbette ki olacak. Bazen bize doğru olmayan beyanlar söyleyecekler mi? Elbette ki söyleyecekler. Ama burada da biz koşulsuz sevgimiz ve şefkatimizle birlikte onların yanında olacağız. Biz tecrübeliyiz. Evet, ne diyoruz onlara? İşte benim bir tecrübem var, ben biliyorum. Benim zamanımda diye başlayan cümleler vardır ya, bizim nesil çok duymuştur bunu anne babalarından. Evet, tecrübeliyiz ama yeni nesil çocukları da iyi tanımamız lazım. Bugünün çocukları dünün yöntemleriyle büyütülmüyor. Böyle olduğu zaman bugünün çocuklarına hem haksızlık etmiş oluyoruz, hem de o açık iletişimi yakalayamıyoruz. Bugünün çocuklarını da iyi tanımamız gerekiyor. Ve en önemlilerinden bir tanesi son olarak, çocuk büyütmek sadece anneye ya da sadece babaya mahsus bir görev değil. Anne baba birlikteliği, anne baba tutarlılığı burada çok önemli. Anne çalıştırır, anne ödevlerini yapar, baba işte gerekli maddi desteği sağlar, dershaneye gönderir. Hayır. Anne baba birlikte bu çocuğu el uzatır, beraber büyütür, tutarlılığı, kararlılığı, her şeyi birlikte sağlarsa o zaman işte o ebeveyn kelimesi bizim için anlamlı hale geliyor. Çünkü anne ve babanın birleşimidir ebeveyn. Bunlar olursa herhalde bundan sonrası da kolaylıkla hallolur.
Evet, şimdi çok önemli bir hususa değindiniz. Bizim toplumumuzda da belli kimlikler var, roller var. Biz böyle yetiştik. Evet, bundan sonraki süreç böyle ilerlemiyor. Bunu da görüyoruz. Çünkü aile yapımız da değişiyor aslında, gelişiyor.
Hı hı.
Bu da umut verici, öyle değil mi Emine Hocam? Artık babalar da anneler kadar çocuğun yetiştirilmesinde etkin konumdalar.
Tabii. Kesinlikle öyle.
Bunu gördüğüm için ben çok da mutlu oluyorum. Küçük yaştan itibaren bebeğin bakımında da daha etkili artık babalar, çocukların gelişiminde de çok daha etkililer. Hatta çoğu zaman babalar anneleri hadi gidelim bir destek alalım diye de artık yönlendirmeye de başlıyorlar. Babanın çocuk gelişimindeki faktörü çok çok kıymetlidir. Biz biraz daha çocuk, gelişim, eğitim, psikoloji alanlarında hep özneyi anne gibi kullanırız ama hayır, ebeveyndir özne. Her zaman anne ve baba.
Evet. Anne ve baba, şimdi bize de son zamanlarda empoze edilen bir gerçeklik var ki aslında gerçeklik olmaması gereken bir <laughs> gerçeklik bu. Modern ebeveynlik.
Hı hı.
Ne diyeceksiniz? Yani öyle bir şey aşılıyorlar ki bize, biz çocuğumuza kızarken ya da çocuğumuza bir şeyi yanlış yaptığını söylerken kendimizi suçlarken buluyoruz.
Evet.
Son olarak da bu hususun altını çizelim mi Emine Hocam?
Tabii ki seve seve. Şimdi modern ebeveynlikte bize bazı şeyler söyleniyor. Deniyor ki çocuk değerlidir. Çocuğa kıymet ver, çocuğa söz hakkı ver, çocuğa tercih sun ve çocuğu çok sev. Şimdi hepsi çok doğru, yanlış değil. Ama bu bize şunu demiyor. Çocuğu ailenin merkezine koy ve etrafında dört dön, her istediğini yap demiyor. Burada bir dengeyi kaçırma söz konusu olmaya başladı. Çocuklarımıza kırılacak kristal bardak muamelesi yapmaya başladık. Ve hiçbir şey söylemiyoruz, kızmıyoruz, uyarmıyoruz. Uyarırken bile o kadar tatlıyız ki hani bize kırılmasın çocuğumuz, üzülmesin kaygısıyla bunları yapıyoruz. Fakat bu modern ebeveynlik değil. Modern ebeveynlik dediğimiz şey aslında az önce altını çizmeye çalıştığım günümüz çocuklarını iyi tanımaktan geçiyor. Çünkü kendi çocukluğumuzla kıyasladığımız zaman bazen şöyle şeyler bile hissediyoruz. Ya ben benim oğlumun yaşındayken hiç bunları bilmezdim. Hiç aklıma böyle şeyler gelmezdi deriz. Şimdiki çocuklar belli bir güncellemeyle dünyaya geliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bizim bunları iyi biliyor olmamız lazım. Ama şu da olmalı modern ebeveynlikte. Sınır da koyacağım, kural da koyacağım, gerektiğinde hayır da diyeceğim. Çocuğumun menfaati söz konusu olduğunda bir şeyleri durdurmam gerekiyorsa, engellemem gerekiyorsa bunu da yapacağım. Çocuğum ağlayabilir, üzülebilir. Hatta bunun sonucunda bana seni sevmiyorum, sen çok kötü bir annesin, nefret ediyorum senden de diyebilir. Ama bu onun gerçek duygusu değil. O an bana kızdığı için böyle söylüyor, böyle davranıyor. Çocuklar hiçbir zaman anne babalarından vazgeçmezler. Biz birazcık o içimizdeki vicdan azabıyla mücadele etmemiz gerekiyor galiba.
Evet, eminim şu an derin bir nefes aldı anne ve babalar <laughs> sayenizde. Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz Emine Hocam.
Rica ederim.
İnşallah başka bir programda yine sizi konuk olarak ağırlamak isteriz. Evet İsmail Hocam, girizgahtan anladınız galiba.
Evet.
Sona doğru geldik. Haftanın önerisini verelim. Gençlere ne tavsiye edeceğiz bu hafta?
Gençler artık sınav bitti. Şu önerimi iletmek isterim. Sevgili gençler, Biliyorsunuz artık puanlar açıklanacak, başarı sıraları açıklanacak ve sizleri üniversiteye yerleştirecek olan kuşkusuz ÖSYM'nin hesapladığı puanlarınız. Ama sizleri iş hayatında, meslek hayatında yükseltecek olan, mutlu edecek olan her şeyin toplamı kendi yetenekleri ve yatkınlıkları. Bilgisayarla iletişimle ilgili bir bölüm kazanan öğrenci disiplinler arası eğitim çok önemlidir. Sertifika programları çok önemlidir. Felsefeye, hukuk kazanan öğrenciler iletişime. Hep yan dallardan, farklı alanlardan muhakkak kendilerini geliştirmeye daha üniversitenin birinci sınıfında başlasınlar diyorum ve hepsini çok seviyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz katılımlarınız için. Evet sevgili seyirciler, Hedefe Doğru programının bu haftada sonuna geldik. Çok kıymetli konuklarımız vardı. Çocuk gelişimi uzmanı Emine Ergün bizimleydi. Ailelere altın tavsiyelerde bulundu ve tabii ki eğitim ve kariyer uzmanı İsmail Yolcu da bu hafta bizimleydi. YKS'yi sınav olarak geride bıraktık ama Hedefe Doğru programıyla yanınızda olmaya devam edeceğiz. Yapımda ve yayında emeği geçen bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Haftaya bizler yine burada olacağız. Siz de lütfen orada olun. Hedefe doğru, doğru adımı beraber atalım. Hoşçakalın.